Yoğurt karışımında şekilde.
<laughs> Aynen. Şöyle güzel yerlere sen koy.
Sen oraya koy tamam, hadi doldurdum. Tamamdır.
Amasya'mızın yoğurtlu sıkma tarhanası, yöresel ürünlerimiz. Yeni mahsuldür. Buyurun, buyurun.
Keloğlan tarhanası diyoruz. Fast food hazır gıdalar yerine Keloğlan tarhanasını öneriyoruz. Unu var, yumurtası var, güneşi var. Doğal gıda olarak öneriyoruz. Amasya'nın coğrafi işaretli sıkma tarhanası. Açtık tarhana sezonunu. Havalar ısınır ısınmaz işimize başladık. Anneannelerimizden, babaannelerimizden gördüğümüz ve yiyerek, onu yiyerek büyüdüğümüz Orta Asya'dan gelen e, geleneklerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. İçinde süzme var, kırık yarma var, un var, yumurta var, güneş var. Önce karıştırıyoruz, pişiriyoruz. Yani suya elimizi batırıyoruz, sonra tarhanayı alıyoruz, yuvarlıyoruz, sıkıyoruz, sık, tepsilerimize koyuyoruz. Güneşte kurutuyoruz.
Filmlerde bunu oynadığı için Keloğlan tarhanası deniliyor bazı yerde. Ama normal şekilde tarhanamız, yoğurtlu, yarmalı tarhanamız. Her derde devadır. Bunu sıcak olarak içilir. Kışın daha çok tüketiliyor. Yazın da yapılıyor. Ben yaz kış mesela çok severim. Tarhana çorbası güzel olur. Nohutlu, naneli, bol. Harika bir şey.